Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ihvanihi minen nebiyyin vel murselin. Adede halgik ve rıda nefsik ve zinete arşik ve midade kelimatik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede kemalillahi ve kema yeliku bi kemalih. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Muhammed ve onun ali üzerine Allah'ın kemali adedince ve onun sallallahu aleyhi ve sellem kemaline yarışır bir şekilde, biçimde salat eyle. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam ve onun Nebi ve Resul kardeşleri üzerine mahlukatın adedince, bütün varlıkların sayısınca, zatının rızası, arşının ağırlığı ve kelimelerinin mürekkeplerince salat eyle. Allah birdir, ortağı yoktur ve mülk O'nundur, hamd O'na mahsustur. Bizler şahidiz, Allah'tan başka ilah yoktur. Yine bizler şahidiz, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Yüceler yücesi Allah'ı kendisine mahsus hamd ile tesbih ederiz. Yüceler yücesi Allah her türlü kusurdan münezzehtir. Subhandır O. Göklerde yarattığı varlıklar sayısınca Subhanallah. Yeryüzünde yarattığı varlıklar sayısınca Subhanallah. Gökler ve yer arasındaki varlıklar sayısınca Subhanallah. Yarattığı, şu an yaratmakta olduğu ve ileride yaratacağı varlıklar sayısınca Subhanallah. Göklerde yarattığı varlıklar adedince Allahu Ekber. Yeryüzünde yarattığı varlıklar adedince Allahu Ekber. Gök ve yer arasındaki varlıklar adedince Allahu Ekber. Yarattığı, şu an yaratmakta olduğu ve ileride yaratacağı varlıklar sayısınca Allahu Ekber.
Ve yine göklerde yarattığı varlıklar sayısınca elhamdülillah. Rabbimizin üzerimizdeki nimetleri açısından göklerde yarattığı varlıklar sayısınca elhamdülillah. Yeryüzünde yarattığı varlıklar sayısınca elhamdülillah. Gök ve yer arasındakiler sayısınca elhamdülillah. Yarattığı, şu an yaratmakta olduğu ve ileride yaratacağı varlıklar sayısınca elhamdülillah. Allahümme inni abduk ve ibnu abdik ve ibnu emetik nasiyeti biyedik madın fiyye hukmuk adlun fiyye kadauk es'eluke bikulli ismin huve lek semmeyte bihi nefsek ev allemtehu ahaden min halkik ev enzeltehu fi kitabik ev iste'tharte bihi fi ilmil gayb indek en tec'alel Kur'ane rabi'a kalbi ve nura basari ve celâ huzni ve zehâbe hemmi. Ya Rab, Kur'an'ı kalplerimizin baharı eyle. Allah'ım, ben senin kulunum, Ya Rab bizler senin kulunuz. Kullarından bir erkekle bir kadının oğluyum. Kullarından birer kadınla birer erkeğin evladıyız bizler. Perçemlerimiz senin elindedir Ya Rab, kudret elindedir. Hakkımızdaki kararın yürürlükte ve yine hakkımızdaki takdirin adilanedir. Senden kendini isimlendirdiğin, kitabında indirdiğin, yarattığın varlıklardan birine öğrettiğin veya gayb ilminde kendine tahsis edip kimseye bildirmediğin her bir ismin hürmetine Ya Rab. Bütün Esma-i Hüsna'nın hürmetine Ya Rab. Kur'an'ı kalplerimizin baharı, gözümüzün nuru, hüzün, gam ve tasalarımızın gidericisi kılmanı diliyoruz. Güç ve kuvvet ancak Allah'ın elindedir. Ya Rab, Kur'an'ın indirilmiş olduğu şu Ramazan-ı Şerif'te Ya Rab her birerlerimiz için Kur'an'ı kalplerimizin, gönüllerimizin baharı eyle. Çiçek çiçek açsın şu bahardaki gibi. Onun hakikatleri içimizde yerleşsin, kalplerimizi nurlandırsın, akıllarımızı nurlandırsın ve bizi sana ulaşacak sağlam bir halat olsun o Kur'an. Allahümme inna nes'elukel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Allah'ım affa ne çok ihtiyacımız var, ne çok kusurlarımız, hatalarımız var. Ya Rab afiyete ondan daha fazla ihtiyacımız var.
Allahümme inna nes'elukel muafate vel afiyete fid dünya vel ahire. Ya erhamer rahimin. Ya zel celal vel ikram. Allah'ım senden dünya ve ahirette af ve afiyet dileriz. Allah'ım senden dünya ve ahirette afiyet ve bizden şerri uzaklaştırmanı dileriz. Başımızda dönüp duran bela musibetleri bertaraf etmeni isteriz. En büyük belalardan birisi koronavirüs, onu bütünüyle kaldırmanı, insanlık aleminden kaldırmanı, bu beladan insanları kurtarmanı dileriz. İkinci büyük felaket yaşadığımız savaş felaketi, Ukrayna başta olmak üzere Suriye'de, Irak'ta, değişik dünyanın değişik yerlerinde devam eden, Ya Rab bu savaşları sen kaldır. Bu beladan, bu musibetten masum insanları kurtar Allah'ım. Zalimler, zalimler bir şeyler elde etmek için gücü eline geçiren zalimler masumların hak ve hukukuna tecavüz ediyor. Onları yerlerinden, yurtlarından ediyorlar, mallarını gasp ediyorlar. Onları yetmedi canlarını alıyorlar. Ya Rab bu savaş belasını, musibetini kaldır Allah'ım. Ey merhametlilerin en merhametlisi, ey celal ve ikram sahibi Allah'ım. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah bize kafidir, o ne güzel vekildir, o ne güzel Mevla ve ne güzel yardım edicidir. Güç ve kuvvet ancak yüce Allah'ın elindedir. Allah'ım, Allahümme veffikna ila ma tuhibbu ve tarda. Allah'ım seveceğin ve razı olacağın işleri yapmaya bizleri muvaffak eyle. Ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala taatik, ala dinik. Ya Rabbi kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalplerimizi dinin üzerine sabit kıl. Ya Rab, muhterem büyüğümüz Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye hep rahmetinle muamele et. Ona hayırlı, bereketli uzun ömürler nasip et. Sıhhat ve afiyet lütfeyle. Kendisine yakini tam, ihlası etem ve zühdü tam ihsan eyle. Her türlü insi ve cinni şeytanın amansız düşmanların hilelerinden, tuzaklarından, komplolarından, entrikalarından ve kötülüklerinden onu muhafaza eyle. Münafıkların nifakından, hainlerin ihanetinden siyanet buyur. İlk günden bugüne kadar Senden neler istemişse, hayır adına senden neler istemişse onu lütfet ve şer adına nelerden sana sığınmışsa onlardan da muhafaza buyur. Dünyada ve ahirette bizi bir an bile ondan cüda eyleme. Kalbi irtibatımızı kuvvetlendir. Onu daha iyi anlamayı, söylediklerini idrak etmeyi ve gereğince amel etmeyi bizlere nasip eyle. Hissiyatına, derdine, ızdırabına ortak olabilme şuuruna bizleri ulaştır. Gösterdiği istikamette son anımıza kadar koşmayı, ahirette ve cennette onun yanında Efendiler Efendisi'ne sallallahu aleyhi ve sellem komşu olmayı bize nasip et. Allah'ım haksız yere tutuklanan, hapsedilen ve derdest edilen mescun kardeşlerimize, hiçbir suçu olmadığı halde tevkif edilen, işinden alıkonulan ve hürriyeti kısıtlanan mevkuf kardeşlerimize, darda bırakılan, kendisine sebepler üstü bir yardım elinin uzanmasına bile müsaade edilmeyen ve ihtiyaçlar içinde kıvranıp duran muztar kardeşlerimize, gadre ve haksızlığa uğramış, hak ettiği imkanlar zorla elinden alınmış mağdur kardeşlerimize, hak etmediği muameleye tabi tutulan ve zalimin gaddar eliyle zulme maruz bırakılan mazlum kardeşlerimize tez zamanda Ya Rab, ne olursun Ya Rab, tez zamanda serbest kalmalarını ve hak ettikleri hürriyet ve imkanlara kavuşmalarını lütfeyle. Öyle ki bu lütfunun keyfiyeti senden gayrı masivadan gelebilecek iyiliklerden müstahni kılacak ölçüde olsun. Ve sallallahu ala seyyidil murselin ve alel melaiketil mukarrabin ve ala ibadike salihin min ehlis semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi teala aleyhim ve aleyna ecmain. Amin. Ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.